Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber tercih sonuçlarıma bakacağım arkadaşlar. Normalde tercih sonuçları saat 11'de açıklanmış ama ben yeni uyandığım için şu anda saat 1. <laughs> 1 olduğu için saatte ben de şimdi saat 1'de bakıyorum arkadaşlar. Şimdi tercih sonuçlarıma bakacağım. Şuradan bir siteye geçiş yapalım arkadaşlar. Yani hangisi gelir bilmiyorum. İlk 3 tercihimden birinin geleceğini düşünüyorum. Ama inşallah ilk tercihimiz gelir hepimizin diyelim. Ama ben de ikinci tercihim gelecekmiş gibi hissediyorum açıkçası. Sümer Fen Lisesi çünkü. Çünkü orayla daha fazla puanımız ve hani şey yüzdeliğimiz uyuşuyor. Oranın yüzdeliği benden daha düşük ama hani öyle yani. Oranın da geleceğini düşünüyor gibiyim. Orayla bir matchledim kendimi niyeyse. Ama tabii Osmanlıbaşı gelirse daha güzel olur. Sonra biliyorsunuz Kayseri Fen, sonra da Küçük Çalık yazmıştım. Küçük Çalık hiçbir şekilde geleceğini düşünmüyorum. İnşallah da gelmez. Gelirse oturur zırlarım yani. Gelmez yani. Çünkü çok yüksek onun şeyi bana göre. Bilmiyorum. Bunlardan bir tanesi, ilk üçünden birisi gelir diye düşünüyorum. Hangisi gelir oraya da şimdi görmüş olacağız. Evet. Şu an girdim her şeyime bakıyorum arkadaşlar. Hiç heyecanlı değilim ama biraz heyecanlıyım. Merak ediyorum. Bakalım mı? Tıklıyorum arkadaşlar. Bak tıklıyorum. Ay, tıklayamadım. Daha göremedim, bir dakika. Arkadaşlar Kayseri Fen gelmiş. Hiç düşünmüyordum buranın geleceğini. Yani diğer seçeneklerin hepsini düşünmüştüm. Burayı hiç düşünmedim niyeyse. Aslında burayı da çok araştırdım ama güzeldi. Dış görünüş olarak içini <laughs> bilmiyorum. Ama beklemiyordum burayı açıkçası. Yüzdeliği çünkü benim yüzdeliğimden daha yüksekti. Ben Sümer gelir gibi vibe almıştım. Osmanlıbaşı ne alaka yani? Neyine güvenerek Osmanlıbaşı yazıyorsun sen? Şaka maka şu anda Kayseri Fen'e gideceğim. Pansiyon da yok. <laughs> Düştüm okula bak. Güzel aslında ama Bu sefer ağlamayayım bari. Şu okulun tipine bir daha bakayım da ağlamam geçsin. Tipi en güzel buydu ama tipi işte. Ama bu değil ki, bu değil. Hak ettiysem eyvallah. Bir de artık şey yani. 130 yıllık bir okul. 3. Biraz daha zorlasak Küçük Çalık'a giderdik yani. Evet, <clears throat> evet tercih sonuçlarım da bu şekilde arkadaşlar. Kayseri Fen Lisesi'ni kazanmışım. Yani Osmanlıbaşı tercihimde gelmemiş. Sümer de gelmemiş. Kayseri Fen gelmiş. Yani ben Kayseri Fen'in geleceğini çok düşünmüyordum. Sümer gelir diye düşünüyordum. Ama Kayseri Fen'i daha çok istiyordum aslında. Ama Sümer'i bekliyordum yani. Ondan dolayı biraz şaşırdım. Neden Sümer gelmedi diye. Ama Kayseri Fen'in niyeyse daha içim atıyordu. Ama şimdi de Sümer'in puanı daha yüksek. Orası daha iyi olabilir. Çünkü tam bilmiyorum hani nasıl liseler olduğunu. Kayseri Fen konum olarak daha yakın ama pansiyonu yok. Pansiyonda kalmam yani. Kalamam yani. Öyle. Diğerleri olsa pansiyonda kalacaktım. Sizlere hangi liseler geldi bu arada? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada Kayseri'den hiç beklemiyordum ben. Yani bayağı bir şaşırdım. Şey düşünüyorum hatta Küçük Çalık falan gelirse ne yaparım diye düşünüyorum ama orada Kayseri Fen'i hiç düşünmüyordum. Hani çünkü Kayseri Fen'i yazmasam direkt Küçük Çalık falan gelecek. Çok rezillik değil mi? Bayağı bence. <laughs> Bayağı bence. Yani öyle. Hayırlısı olsun diyeceğim. Gerçi hiç hayırlısı olmadı şu ana kadar ama <laughs> ne sınavda hayırlısı oldu ne sonuçlarında ne okullarda falan. Daha beteri olmasın ne <laughs> diyelim arkadaşlar. Böyle yani daha iyisinin geleceğini düşünüyordum ben. Burası da güzel. Çok araştırmadım ama dış <laughs> görünüşü güzel olan bir lise. Tarihi de güzel. Yani biraz projelerine falan bakmıştım. Sosyal medyada, Instagram'da aktifler. Öyle. Şey yanlış anlaşılmasın yani böyle üzülüyorum falan ya. Şey daha çok üzülmekten çok şaşırdım şu an. Çünkü hani normalde Sümer Fen'den çok Kayseri Fen'i zaten istiyorum. Hatta önce dedim hocam hani Sümer'i yazmasak da direkt Kayseri Fen'i mi yazsak falan dedim. Çünkü Sümer'den daha çok Kayseri Fen istiyordum. Bundan dolayı. Ama yine de Sümer'i de yazmıştım. Onun puanı daha yüksek olduğu için onu da yazmıştım. Ama yine de Kayseri Fen gelmiş. Ama ben Sümer bekliyordum söylediğim gibi. Bundan dolayı bayağı şaşırdım ben. Yoksa bu okulu niyeyse daha çok beğenmiştim. Hiç gezmedim bu arada. Bilmiyorum ikisini de. Ama niyeyse bunu daha çok bir böyle istiyordum. Ama iyi bir okul.
Öyle yani. Beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. <laughs> O zaman arkadaşlar bugünkü videom da bu kadar olsun. Sizlere hangi liseler geldi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımda göz atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.